Aynaya getir. Bir erkek evladın olduğunda kendini daha emniyette hisseder insan. Der ki, tamam artık. Yalnız değilim bu savaşta. Bir de oğlum olacak yanımda. Benim yapamadığım her şeyi o yapacak. Ben bir memur maaşından daha öteye götüremedim bu gemiyi. Ama oğlum deryaları aşacak. Doğru tut! Sonra oğlun azmin değil bir hevesin peşine düşer. Her şey biter.